Ana. Gidiyordum. Şuna bak şuna. Tık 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 tık. Ana. Abi çarptık ya. Abi kaza geçirdi. Zebra kaza geçirdi. Ey yavru. Abi bir tane aldık. Hadi hızlı. Çiu çiu. Çiu. Aa, tamam. Ne yap? Ne yapacağım ya? Güzelmiş ha. Hala. U, i, hala. U. Çiu çiu. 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 E bitti. Hı hı. Çiu, çiu. Ay, çiu, çiu. Olmadık. Olmadı. Abi yine. Çiu. Abi sen nereye gidiyorsun? Ay bak bir şey geldik ya. Çok iyi oluyor abi. Aha. Fil alacağım fil. Ben burada fili bekliyorum. Sadece ben fil görene kadar. Bu ne lan? Lan eşek misin nesin ha? Biraz bunda duralım. Çıldırınca. Çiçu. Çiçu. Ne? Neyse reklam izleyelim ya. Biraz. Abi biraz ara veriyoruz çocuklar.